Merhaba arkadaşlar. Yarak gibi oyundan karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Slender Man oynuyoruz. Korku oyunu, direkt oyuna geçelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Dışarıya çıktık, bakalım ne bok yiyeceğiz. Hassiktir, burada ne olmuş lan? Vay be. Adamlar dışarıda katliam yapıyor. Vay yavşaklar vay. Onu da sikeyim, bu neydi?
O neydi lan?
Götüm.
Ondan korktum lan.
Götüm çıktı lan.
Lan ben vallahi ananı sikeyim, bu nasıl oyun? Amına koyayım. Ben tırsakım. Ben tırsakım. Ananı sikeyim, adam karşıma çıkarsa ben altıma yaparım. Orospu. Solda sola bak. Soluna. Ananı sikeyim. O ne? O ne Emre? Ağaç mı? Ha ağaç. Ananı sikeyim, ben korkuyorum Emre.
Amına koyayım ya. Tahtada yazılar var ama hiçbir şey anlamadım. Aa, kapı. Bismillah. Ananı sikeyim. O ne la? Kağıt çür.
Adam karşına çıkarsa kaçman lazım. Arkamda ananı sikeyim. Kalp seslerini siz de duyuyorsunuz.
Hay anasını satayım.
Götüm çıkıyor. Böyle beyaz elbiseli bir takım.
İnşallah I will fit you.
Find you, beni ara mı diyor? Ne diyor? Sıcak sohbetler için beni ara yazıyor arkadaş. Ne yazıyor amına koyayım? Beyler kalp sesinden korktum lan. Ananı sikeyim diyor. Ekrana bir şey oldu, siz de görüyorsunuz. Yoksa ben delirdim mi? Oğlum beni böyle işlere getirdin.
Bu ne lan?
Emre bak, beni böyle işlere getirdin. Senin ağzına edeceğim Emre. Emre ben senin ağzına edeceğim. Bu nasıl oyun? Oğlum ben iyi ki Outlast oynamıyorum lan. İyi ki Fear oynamıyorum lan. İyi ki Call of Duty oynuyorum lan. Ananı sikim. Ananı sikim, o ne? Anam ben korktum. Ananı sikim.
Aa, adamın ağzına yarak çıkmış.
Beyler olabildiğince küfür etmeye çalışıyoruz. Şaka yapmıştım. Oğlum biz Müslüman çocuğuz ya. Biz küfür eder miyiz ya? Benim nerede küfür ettiğimi duymuş amına koyayım. Ya beyler bak, beni böyle işe getirdiği için Emre'nin.
Ya sıçacağım ya.
Geri giriyor, çıkıyor, geri giriyor.
Emre karşına adam çıkarsa adam ana avrat söyleyeceğini biliyorum. Yalan. Ananı sikeyim adam. Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön. Arkanı dön, arkanı dön. Kaç, kaç. Koş, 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 koş. Mal koş. Adama yürüme. Adamın karşısına. Adamın karşısına yürüme. Adama yürüme. Ananı sikeyim. Orospu ananı sikeyim. Emre, Emre ilk kaç dedim ya.
Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Karda ne oldu?
Lan ama kaç diyorum. Mal mısın?
Niye kaçıyor?
Mal adam seni öldürüyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Karıncalanıyor. Karınca mı atıyor üstüne? Karınca yiyen mi?
Götlek adam.